Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir TC simülasyonu oynayacağız. Bir dakika arkadaşlar. Tamam. Tamam. Bunu tamamladık mı? Tamamdır. Burada erkeği seçeceğiz. Abdülbaki Polat mı? Yok. Adımı Resul koyacağım bildiğiniz gibi. Soyadımı ne koyayım lan? Ne koyayım ne? Arkadaşlar bir mallık yapıp Junior koyacağım. Junior koy. Yak lan. Chris koyacağım. Tamam. Resul Chris ne? Tamam arkadaşlar. Bu bebek doldu. Ne oldu? Öngörü Chris. Böyle bu ne sesi? Tamamdır arkadaşlar. <clears throat> Parkta oynarken anneyle sohbet eden renkli saçlı iri bir bayan yanağını sıkıyor ve seni almaya nasıl tepki vereceksin? Benim yanağıma sıkmak ne demekmiş? Ona vur. Beni parkta almaya çalışan garip kadının çenesine vurdum. <laughs> Tamamdır. Yeni zaten burada bir şey olmuyor. Kreşe falan başlıyoruz. Tamam, yeni yaş. Bedeninde yapabileceğin yeni şeyler öğreniyorsun ve en sevdiğin, en çok eğlendiğin aktiviteyi seçmeyi deniyorsun. Hangisini seçeceksin? Müzik yasalma, yere yere yürümek, atmak, geri geri yürümek, boya kalemi, karalık. Geri geri yürümek değil mi? Tamam. Ailen seni akşam yemeğine çıkarıyor ve en sevdiğin fast food restoranı soruyor. Onların... Arkadaşlar McDonald's candır be. Tamam, anaokuluna başladım. Yeni kardeşim oldu. Tülay Chris. O. Odada bazı arkadaşlar oynuyor. Çok küçük bir çocuk annenin sevdiğin oyuncağını elinden al. Nasıl tepki vereceksin? Hadi oynamasına izin verelim ya. Tamam, ilkokula geçtik arkadaşlar. İlişkide ne durum? Ilıcan Chris baba, Öngül Chris anne, Tülay Chris kardeş. Tamam. Neden lan? İltifat edemem. İltifat, iltifat, iltifat. Ne oluyor? İltifat et, iltifat et, iltifat et, iltifat et, iltifat, iltifat. İltifat, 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 iltifat. Hayır, reklam. Yo, hayır, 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 reklam görünmesin. Tamam arkadaşlar, fullledik. Bir dakika, bir şey. Babamızdan para isteyebilir miyiz? Babam sana para vermeye reddetti. Neden lan? Yani köpek reklam gelmişti. Köpek.
Ha, tamam 20 TL falan veriyor. Tamam. Şimdilik iyi arkadaşlar. Yeni yaşa geçelim. Yeni yaşta ne yapacağız ki? Yolda küçük bir çamur birikintisi gördü ve ne yapacaksın? Ona o tarafa hiçbir şey yapmıyor. Kardeşlerini onu pavyon izlemeye götürmeye istiyor. Götürecek misin? Lan benim daha kaç yaşım var lan? Götüreyim bari. Benim kaç 8 yaşım var arkadaşlar. Tiyatroya falan götürüyorum ya. Mahallede bir çocuk gizli bir kulüp kuruyor. Buna küfür kulübü diyorlar. Sen boş ver. 900 TL emekliye ödeme yapılacak. Annen seni ve kardeşini köye götürmek istiyor. Ne yapmak? Tabii köyü severiz arkadaşlar. Parkta salıncak sırası bekliyorsunuz ve sıra bir türlü salıncak ne yapacaksın? Parkta salıncak sırası. Annemi devreye sokacağım arkadaşlar. Evinin içinde kaldığında oynarken yakında bir lamba direğine girip çıkan bir grup vızıldayan arının farkına vardı. Ne yapacak? Onlara taş at. Hı. Okulda bir gününüz geziyle geçelim. Nereye gitmek isterdiniz? Sinema mı? Müze mi? Doğa yürüyüşü. Bence sinema daha iyidir be. Arkadaşlar bu arada videoya like atıp abone olmayı, kanalda abone olmayı unutmayın. Ve TC Simülasyon'un ikinci bölümünü pek düşünmem geleceğini ama belki gelebilir arkadaşlar. Nasıl davranır? Ankara'ya gitmek istiyorsun. Nasıl davranacaksın? Uyumlu davranış. Tamam. Ankara'nın da neyse arkadaşlar. Liseye geçtik bu arada arkadaşlar. Benim eğitim yok. Eğitim, eğitim, eğitim. Ne yapacağız? Sınıf arkadaşı Gülru onunla ders ekmeni ve onun yerine oyuncak ışın kılıcını kullanan arkadaşı kötü dövüşüne gitmeyi. Müdüre şikayet edeceğim onu müdüre. Ya tamam, yaşam tarzını belirleyeceğim. Oğlum buna lezzetli mısın? Vejetaryen mı olacağız? Tamam olsun. Egzersiz sadece yürü. Tamam. Evde basit egzersizler yapalım. Temizlik, her gün duş al kardeşim. Karizmatik kıyafetler mi? Tamam karizmatik olsun arkadaş. Yüzme kursu mu, futbol kursu mu, konuşma kursu mu, resim kursu mu? Futbol severim ya.
Arkadaşlar 4838 TL'miz var. Lan şimdi benim 250 TL'm var. Ne yapacağım? Arkadaş grubuna yarın Sunbox'ta kahve içmek için bir buluşma mesajı geliyor. Ne yapacaksın? Başka bir yere terk ediyor. Gitme git. Ne? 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 Git bu arada. Gidelim gidelim. Arkadaş ortamına gidelim be. Arkadaşlar bu arada 6 dakika olmuş arkadaşlar. 20 dakika olur bu video en az. Arkadaşlar Tomb Raider 22 sezon 7 süper kabiliyetini ardından NFL emek Arkadaş bu neydi ki? Bu neydi? Arkadaşlar şimdi boşaya sosyalist mi kazandı? Arkadaşlar bu işe katılmayacağım yani ben Azerbaycan'da yaşadığım için bunlar benimle hiç alakası olmadığını düşünüyorum. Zorunlu eğitim bitti. Şimdi ne yapacağım? Üniversiteye devam et. İş bul. Üniversiteye devam et bence. Üniversitede en çok bence mühendislik. Çünkü orada daha çok ödemesi nasıl reddeder be? Arkadaşlar benim bekle bir baba biraz para verir misin? Para para baba baba baba. Oo 1060 bir eksiden çıkalım arkadaşlar. Oy 936. Tamam arkadaşlar bu kadar yeter. Biraz da buna iltifat edeyim. Arkadaşlar videoda biraz kasıntı olabilir. Onun için bilmiyorum ne yapacağım. OBS Studio ayarlarını tam da yapamadım arkadaşlar. O 178 TL mi verdi bana? Neyse arkadaşlar. Sana para vereyim mi? 30 TL al. 30 TL verdim. <laughs> Sen bana 108 TL verdin. Ben de sana 30 TL verdim kardeş. Ay ne alaka alfa? Lan ne oldu be? Hayır arkadaşlar oyunlar. Özür dilerim arkadaşlar. Burayı belki keserim belki de kesmiyorum. 8 dakika 9 dakika olmuş.
Açıl be açıl açıl. Arkadaşlar bu arada başka oyunları, hangi oyunlar gelsin arkadaşlar? Hangi oyun yani söyleseniz çekeceğim arkadaşlar. Şimdilik TC simülasyonu, belki akşamı da FIFA falan gelecek akşam. Tam bilmiyorum. Ya da bilmiyorum. Tamam. Arkadaşlar yapmaya çalışırken sadece lan. Arkadaşlar bu kişiler niye gitti ya? Okey. Evde masaya arkadaşlar ücretsiz. Her gün duş al. Giyim. Erkek kıyafetleri giy. Oğlum her şey de gidiyor. Arkadaşlar bu sefer satranç kursuna gidiyorum. Geliyorum arkadaşlar. Bir dakika. Geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar yine söylediğim gibi bu videoya like atmayı unutmayın. <clears throat> Hadi sular. Neyse. Arkadaşlar bence bir yeni yaşa geçelim. Kitap kulübü. Bilim kulübü. Lan niye ikisi? Niye ne? Benim bu eğitimden bitecek kaç yılım kaldı? Tamam arkadaşlar 2 yılı geçelim, mühendislik işine başlayacağız. Tamamdır. Bana saldır. Aa, babama saldırmayacağım. Hayır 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 hayır. Tamam. <laughs> Evde kal. Ne? Aa, uşak. Tamam. Meditasyon yok. Tamam arkadaşlar şimdi meslekler. Ya ne işleyeceğiz? Akademisyen de iyi para veriyor. Bak burada donanımcı 390. Donanımcı ya, donanımcı. Evet. Tamam arkadaşlar.
Game of Thrones teması. Ünlü aletler, 80'ler, seri katil. Bence seri katil. Yok, Game of Thrones olsun. Çünkü Game of... Oy, 229K paramız var arkadaşlar. Bir aktivitelere girelim bakalım. Şans oyunlarına hiç girmiyorum. Paramız gider. Arkadaşlar bir ehliyet alma, sürücü ehliyeti, araba alacağım çünkü. Bu ne? Bu taraf. Ben arkadaşlar vallahi de bilmiyorum. Arkadaşlar ne yapayım ben orada bilmiyorum ama öyle bir şey. Neyse. Ha ha ha. Arkadaşlar ben bu kim? Onu reddet. Çılgınlık görünüm. Gülbin Kaplan. Tamam. Oy oy oy. Sana bir para vereceğim. Ver ver. 2000 TL olsun. Arkadaşlar şimdi burayı görmediniz sayın. Arkadaşlar evet erkek. Bunu biliyor musunuz ne koyacağım arkadaşlar? Aa, ne koyayım? Taha koyacağım ya. Ne alakası varsa. Taha Chris. Tamam arkadaşlar. Bisiklet sürücüsü sesi bir arabasıyla yaklaşıp sana ezik diyor. Onun. Onu kafası ona onu kafa at. Onun kafatasına kafa at. Oy. Arkadaşlar şimdi bilmiyorum neye basıyorum. 26 yaşına geldik arkadaşlar ve 1 milyon TL olmamıza az kalmış. Arkadaşlar öleceğiz ya, öleceğiz, öleceğiz. Ben de bir yürüyüş yaparım. 1 saat.
Tamamdır arkadaşlar, bu kadar yeter ben. Arkadaşlar ben bu kişileri çok yükseltiyorum ama sosyal medyaya hiç girmeyeceğim arkadaşlar. Belki gelen bölümde girebiliriz. Burada özel ve sağlıklıya gireceğiz. Sağlığımız artacak, görünümümüz de artacak. En iyilerine gireceğim. En iyilerine. Bunun zaten iyisi yok arkadaşlar. Tamam, 3 adet kursa gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar çok şey... Ne? Oha, kokoreç tabelası ile dalga geçen gençler. Oha, oha, oha. Set ne diyor bu? Oha, oha. Yani kardeşim böyle bir şey mi oluyor ya? Böyle bir şey mi var ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Arkadaşlar bunun fotoğrafını alacağım arkadaşlar. F11 ile alayım. Alsana kardeş. Şuraya. Yok. Gözle bekle. Arkadaşlar şimdi buraya alacağım. Tamam. Yeni yaş. İşe git lan. Mal. Niye gitmiyorsun? 1 milyon 12 milyon TL'miz var. Tamam arkadaşlar, şimdi ben nişanlanmak, evlenmek gibi şeyler. Bu ne lan? İltifat et buna. İltifat, iltifat, iltifat. Lan ne yapıyorsun? Makro mu taktın lan? Kaç dakika oldu video bu arada? Video 17 dakika oldu arkadaşlar. Lan bu ne? Ya lan yok yok, istemiyorum arkadaş, istemiyorum, anlamıyor musun? Yanlışlıkla bastım ya. Evlilik hazırlığına basacaktım, bu ne be? Hayır, işte. Tamam, bunun adını. Tamam arkadaşlar. İstenmeyen çocuk. Lan gir buna. Gir. Tamam. Kabul etmezse vallahi mal mal. Tamam şunu. Çık şuradan şimdi. Kabul etti. Ben niye sevmiyorsam artık. Evet.
Arkadaşlar 1 milyon TL. Tamam arkadaşlar. 775 bin yine de iyi paramız var arkadaşlar. Chris F. Annem sen kaç yaşındasın annem? 50 yaşında mı? Ne? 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 Baba senin kaç yaşın var? 52. Sen de mi uşaklısın? Uşaklı. Cömertlik, mertlik, mertlik, cömertlik. Arkadaşlar yeni yaşa girelim. Şeyler toplayıcı öleceğim ki. Kulaklık da. Tezahürat yap be. Arkadaşlar donanımcının şahmı olduk be. Yılların donanımcısıyız arkadaş. Arkadaş. Arkadaşım. Arkadaşlar burada çok da bir şey yapacak bir şey yok. Tamam arkadaşlar. Random bir basacağım arkadaşlar. Arkadaşlar ölmüşüm. <laughs> Arkadaşlar öyle öyle de bir karar yapıyoruz arkadaşlar. 2060 tarihinde 37 yaşında ölmüşüm. Yeni hayatın nasıl bir hayat yaşadın arkadaş? Arkadaşlar öyle düşünün, annem babam ölmemiş ve ben ölmüşüm. Niye göre ölmüşüm? Niye ölmüşüm? Niye? Yazılıyor mu orada? Burada yazılıyor mu? Ölüm sebebi zeka geriliği. <laughs> Aptallık mı yani? Nasıl bir şey ya arkadaş bu? Ah, ne alakası var ya? Lan hayır hayır. Arkadaşlar bu videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Böyle videoların daha da gelmesi istiyorsa bugün bu videoya 20 like atın arkadaşlar. Devamı gelecek. Bye bye. Lan.